Adana'da bir ilk, imkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun. Adana'da bir ilk, imkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun. Adana'da bir ilk, imkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdi. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun.
Ve sevgili Toros TV ailesi izleyicilerimiz, Güngör'le Spor Sayfası programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Karaisalı Gençlik İlçe Spor Müdürü ve Karaisalı Spor Yönetim Kurulu üyesi Sayın Arif Yılmaz aramızda. Öncelikle Sayın Yılmaz'a hoş geldiniz diyorum. Evet Sayın Müdürüm, gerçekten Karaisalı Spor'un kuruluş aşamasında siz vardınız. O geçmişe böyle bir dönelim. Hani yok olan bir Karaisalı Spor'u yeniden ayağa kaldırdınız. Yapılan çalışmaları bize anlatır mısın?
Evet. Karaisalı Gençlik Spor İlçe Müdürü olarak bundan 4 sene önce atandım. Karaisalı'ya geldiğimiz zaman sporu kalkındırma adına ne yapabiliriz diye baktığımızda öncelikle bir kulübün olması gerektiğini düşündük. Karaisalı Spor o dönemde kapanmıştı. Herhangi bir kulüp yoktu. Biz de ilk önce bir Karaisalı Spor'u tekrardan kurma adımını attık. Öncelikle güreşle başlamıştık. Karaisalı'da yaygın olan, Karaisalı halkının bildiği, sevdiği, öğrencilerinin, yetenekli sporcularının bol olduğu güreş branşına önce ağırlık verdik. Sonra da tabii ki yaygın olan talep olduğu için yoğun bir şekilde biz de ihtiyaç olduğundan futbol branşını da ekledik. Yaklaşık 1,5 sene oluyor futbol branşını ekleyeli. Geçen yıl Aralık ayı civarı o dönemde eklemiştik. Bu sene başında da ikinci amatör kümede futbol yarışmalarına katıldık.
Evet başkanım, Sayın Yılmaz, bakıldığında kulübün başkanı kim, teknik heyetinden de bahsedelim.
Evet.
Çünkü bugün hep konumuz, gündemimiz Karaisalı Spor olduğu için Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Çünkü ortada yaşanılmış bir şampiyonluk var.
Evet. Tabii. Kulübümüzün başkanı dediğim gibi geçen yıl yaklaşık işte bundan 15 ay önce falandı kurduğumuz kulübü. Aralık ayı gibi. Burada ilçemizde geniş katılımlı bir yönetim olsun istedik. Herkesin kabul görebileceği, kimsenin itiraz etmeyeceği, Karaisalıların işte bu uygundur diyebileceği geniş bir katılımlı bir yönetim olsun istedik. Burada gerekli mercilerle görüştük. Kaymakamlık olsun, belediye başkanlığı olsun. Herkesin kabul gördüğü yönetimi sunduk. Kimseden de itiraz o dönem gelmemişti. Cavit Namdar, Namdar İnşaat sahibi. Kendisi müteahhit. Bu işte ilgili, sporcuları seven, sporu seven, destek olmayı seven bir insan. Cavit Namdar başkan olarak görev yapıyor Karaisalı Spor Kulübümüzde. Turgay Işık var. Işık sürücü kursu sahibi kendisi. Turgay Işık sürücü kursu sahibi. Yönetim kurulumuzda. Yine Ayhan Özkaya diye bir mermer ocağı sahibi iş adamımız var yönetimimizde. Bir de Çiftçi Yapı Grup'tan Resul Çiftçi yönetimimizde bulunuyor. Ben de ilçe spor müdürü olarak spor işlerine baktığım için ben de yönetim kurulundayım.
Evet, eski bir güreşçisiniz. Halen de uluslararası musabakalara da gidiyorsunuz. Tabii ki atasporumuz İsmet Atlı Güreş Eğitim Merkezi'nde, o eğitim merkezine emeği geçen başta merhum Kemal Aslan'ı da saygı ve özlemle analım. Çünkü atasporumuzun güreşin Adana'da kalkınması için İsmet Atlı Güreş Eğitim Merkezi'nin önemli katkıları oldu.
Evet. Evet.
Sizin düşünceleriniz?
Buranın kurulmasında emekleri vardı. Kendisini rahmetle anıyoruz. Buradan teşekkür ediyoruz. Ailesine ve yakınlarına. O dönemin valisiyle beraber rahmetli İsmet Atlı, bunlar Güreş Eğitim Merkezi'ni Adana'mıza kazandırdı. Ve buradan çeşitli sporcularımız yetişiyor. Uluslararası arenada güreş yapacak. İlimizi, ilçemizi, ülkemizi temsil eden. Şimdi biz de Karaisalı'da güreş altyapısı kurduk dediğim gibi öncelikle. Şu anda ülkemizi, temsil edebilecek yetenekte çocuklar yetiştiriyoruz Karaisalı'da. Karaisalı Spor olarak biz sadece futbol değil, aynı zamanda güreş, voleybol ve futbol üçlü ağırlıklı şu anda.
Evet, Karaisalı ve Kızıldağ denilince ilk akla gelen tarihi geleneksel güreşlerimiz. Bu sene ne zaman düzenlenecek müdürüm?
Kızıldağ Yaylası güreşleri. Bu yıl 540.'sı düzenlenecek. Geçmişten Osmanlı döneminden kalma belki de Türkiye'deki en eski Karakucak güreşlerinden birisi. Hatta en eskisi diyebiliriz. Çünkü bir Kırkpınar var, bir de Elmalı güreşleri var. Bunlar yağlı güreş. Karakucak'ın en eski güreşi. Geçmiş tarih kayıtlarından bize gelen bilgilere göre 540.sını düzenleyeceğiz. Ağustos'un 10'unda inşallah düzenlenecek. 10 Ağustos'ta.
Evet, bir de çok yakında futbol turnuvamız da başlıyor. Tabii ki emeği geçenleri kutluyoruz. Keşke sadece Karaisalı ve Aladağ'la sınırlı kalmayıp tüm ilçeleri kapsasaydı. Her ilçeden en az ikişer takım gelse daha yaygın ve toplum hani en azından bütün köylerimizdeki 15 ilçenin gençlerin de spor yapabileceği bir hem Kızıldağ'ın tanıtımı hem de Saimbeyli'deki bir gencin gelip Kızıldağ'da top oynaması veya Feke'den, Kozan'dan ileride bunu inşallah başarırsın diyor.
Evet. Yani düşünülebilir aslında dediğiniz gibi en azından bir veya iki takımla temsili olarak katılabilmesi ama şu anda Karaisalı içi olduğu için bu yıl 13.sü düzenlenecek.
Evet.
Kızıldağ'da yapılıyor. Yaylamızın adını duyurmak, yaylamızın potansiyelini artırmak için düzenlenen, yaylamıza da çok faydası olan bir turnuva. Köyler arası yapılıyor. Aladağ'dan takım alıyorlardı ama bu yıl herhalde o da girmediler, almadılar yani. Sadece Karaisalı'nın köyleri katılıyor.
Evet,
O da önümüzdeki hafta mı sanırım başlayacak ilk maçlarıyla. Şu anda 16 takım katıldı bu yıl.
evet, ondan da bahsedelim.
Daha önce
Çünkü siz de komitedesiniz.
daha önce yoğun katılım vardı. Mesela 24 takım falan müracaat ediyordu geçen yıllarda. Geçen eleme müsabakaları yapmıştık. Hatta bir sene de bizim Karaisalı'daki statta yaptık. Bu yıl da yine biz o şekilde olur diye bekledi aslında. Stadı da hazırlamıştık. Karaisalı stadımız şu anda profesyonel maç yapılabilecek seviyede, çimimizle, bakımıyla, her şeyiyle. Bu yıl 16 takım müracaat edince direkt gruplardan başlıyor müsabakalar.
Evet, mesajlarımız var Sayın Müdürüm. Yüksel Gençlik Spor Kulüp Başkanı Sayın Kemal Yüksel. İyi yayınlar diliyorum Hamza kardeşim.
Arif Müdürüme de başarılar diliyorum demiş. Metin Yüce iyi yayınlar diyor. Konuğumuza başarılar diliyor.
Teşekkür ediyoruz Kemal Başkanımıza.
Karaisalı Spor'u tekrar ayağa kaldırdığı için tebrik ediyoruz diyor. Amatör Vizyon iyi yayınlar diliyor. ASKF Başkan Yardımcısı Hüseyin Arat iyi yayınlar diliyor. Tabii ki Karaisalı'da turnuva denilince ilk kalka gelen Mustafa Ünal'dı kardeşimiz. Arif hocama selamlar, iyi yayınlar diliyor. Karaisalı Spor yeni sezonda neler yapacak Sayın Yılmaz?
Karaisalı Spor asıl bizim hedefimiz yönetim olarak da Karaisalı'nın çocuklarından yetiştirip onlarla birlikte yükselmek. Bu yıl birinci amatöre çıktık. İnşallah orada mücadele edeceğiz. Bizim altyapımız U15, U11, U12, U13 o aralarda yoğunlukta. Altta inşallah gelen bir sporcu ordumuz var. Küçük yaş gruplarında öğrencilerimizden. Onlar ilerledikçe biz inşallah hedefimiz onlarla birlikte, yani Karaisalı'nın çocuklarıyla birlikte ikinci amatörden bire çıktık. Birden süpere, süperden bala böyle yükselmek istiyoruz. Bu yıl hatta bir haberlerde gördük, belki siz de biliyorsunuzdur. 1500 nüfuslu bir ilçe takımı profesyonel lige yükseldi.
Evet.
Yani bizim hedefimiz de inşallah Karaisalı'nın çocuklarıyla ilerleyen yıllarda bu başarıyı tekrarlamak.
Evet, Karaisalı Kızıldağ Futbol Turnuvası lig öncesi orada sporcuların pazarlığı, anlaşmaları, görüşmeler yapıldığı bir yer.
Evet.
Karaisalı Spor olarak turnuvada beğendiğiniz oyuncuları Karaisalı Spor'a alacak mısınız?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi zaten hocalarımızla da görüştüğümüzde bizim şu an Abdurrahman Öveç futbol takımı hocalığımızı yapıyor. O da Karaisalı Spor'a o Kızıldağ'daki turnuvaya takım çıkardı. Kendi köyünün takımını. Onlarla da görüştük. Maçları izleyeceğiz. Beğendiğimiz çocuklardan, özellikle oynayabilecek olanlardan Karaisalı olursa daha çok tercihimiz.
Evet, bir de Karaisalı Spor olarak Karaisalı yani sevilen iş insanlarımızı bir araya toplayabildiniz mi? Yani kulübe destek amacıyla.
Evet. 15 gün önce yani bundan Karaisalı destek gecesini yaptık. Karaisalı'da, Karaisalı Belediye Düğün Salonu'nda. Çoğunlukla beklentimize cevap geldi aslında. Yani bizim bir yıllık masrafımızı karşılayacak iş adamlarımızdan destekler geldi. Kendilerinin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Kaymakamımız da çok destek verdi sağ olsun.
Evet, sevdamız Adana Platformu Başkanı Sayın Selahattin Baynan, iyi yayınlar, kıymetli insanlar, zevkle takip ediyoruz demiş. Karaisalı gerçekten biraz da Karaisalı'dan bahsedelim çünkü siz artık Karaisalı 4 yılı tamamladınız. Karaisalı halkının geçimi ne yani? Hani çiftçilik mi? Siz daha için.
Karaisalı, ben de Karahisarlıyım zaten. Eğlence köyündenim. Karaisalı'nın geçimi daha çok çiftçilik ve besi, küçükbaş, büyükbaş besiciliği. Artı tavuk çiftlikleri bu dönemde biraz yaygınlaştı. Bunlarla özellikle sayı olarak da arttı. İşte iş yerleri var. Özellikle taş ocakları var. İşte mermer ocağı var. Kireç fabrikası var. Bu tür yerlerde çalışıyorlar. Geçimini de insanlarımız çoğunlukla dediğiniz gibi çiftçilik ve besicilik üzerine.
Evet, bir de Karaisalı Belediye Başkanımız Bekir Şimşek'ten bahsedelim.
Evet.
Kulübe bakış açısı nasıl? Yani siz çünkü kuruluş aşamasından beri içerisindesiniz. Belediye başkanımızın yaklaşımı nasıl?
Belediye başkanımız kendisi de eski bir sporcu. Özellikle Kızıldağ turnuvasında da daha önce takım çıkarmış. Orada kendisi de oynamış zamanında. Sporu seviyor. İnşallah daha iyi desteklerini bekliyoruz özellikle. Şu ara güreşe ağırlık veriyor. Kızıldağ güreşini daha iyiye getirmek için Karakucak güreşlerini. Özellikle o anlamda hem reklam olsun hem kalitesini artırma adına ödüllerini bu yıl çok güzel artırdı. İnşallah Kızıldağ güreşi bu yıl çok daha
Siz kaç güreşçi katılacak tahminen?
ya bizim tahminimiz 600-700 civarında güreşçi olur.
Evet, gerçekten bir gün önceden coşku yaşanacak.
Katılım.
Bir gün önce sanatçılar, şenlikler, Karaisalı Kızıldağ Yaylası'ndaki vatandaşların güzel maçlarla hem böyle turnuva Kızıldağ Yaylası'nda bir gitmek bir ayrıcalık oluyor.
Evet, bir gün önce şenlikleri var. Etkinlik oluyor. Evet. Ya insanlar oraya özellikle hem yayla havası almak, bir günlük Adana'nın sıcağından kurtulalım. Hem de orada bir güzel yemeğimizi yiyelim serin havada. Hem de maçlarımızı seyredelim diye katılıyorlar. Çok da güzel ilgi oluyor. Ben çocukluğumda özellikle köylerde sürekli ben güreştiğim için ben Kızıldağ güreşlerinde 25 yıl güreş yaptım Kızıldağ'da. Çok
Evet, Karaisalı ilçemizdeki altyapıdaki çocuklar oluşuyor zamanla.
böyle köylerden gelen çocuklar var mı? Yani en ufak köy ya hacı yağ basan olsun erkeğinden oradan gelen çocuklarımız var mı?
Evet, var. Var. Onun da zaten şöyle, biz özellikle ilçe spor müdürlüğü olarak köyleri de geziyoruz, köy okullarını. Oradan taramalar yapıyoruz. Yetenekli gördüğümüz sporcuların aileleriyle görüşüyoruz. Bunları Karaisalı'daki yatılı okullara alıyoruz. Hafta içi antrenmanını yapıyorlar. Hem de okullarını okuyorlar. Hem de Türk sporuna kazandırmaya çalışıyoruz bu şekilde.
Evet Sayın Müdürüm, bir de merkezde herhalde yüzme havuzumuz var Karaisalı'nın kapanmadıysa. Faaliyetlerine devam ediyor mu? Çünkü köydeki gençlerimizin de çocuklarımızın da yüzmek hakkıdır. O yönde çalışmalarınız var mı?
Şimdi bizim o yönde bizim çalışmamız yok. O yüzme havuzu Uğur Bey'in kontrolünde, yani onlar özel teşebbüs diyelim.
Evet,
Onların yapmış olduğu, belediyede anlaşıp oraya kurdukları, kazandırdıkları bir tesis. Orası özel. Biz kurum olarak, ilçe müdürlüğü olarak oraya geçen yıl hoca görevlendirdik. Yüzme öğretilsin diye, yani yüzme bilmeyen kalmasın anlamında.
evet, evet.
Artı yüzme havuzunda Karaisalı çocukları faydalanıyor. Şimdi açıldı bildiğim kadarıyla.
Çünkü denize gidemez oradaki şu an %10'u ancak denize menize gidebilir.
Uğur Bey de sağ olsun bu konuda Karaisalı çocuklarına, yani yüzme öğretme adına belediyelerle anlaşıp kurs açıyor orada ve çocuklara yüzme öğretiliyor.
Çünkü yüzme öğrenmek bize her zaman söyleriz. Yüzme bilmeyen çocuk kalmasın, anaların yüreği yanmasın.
Yanmasın.
Çünkü yazın sarı sıcağında serinlemek için çocuklarımız Çatalan Barajı'nda duyuyor, üzülüyoruz.
Evet, Çatalan Barajı'na, Nergis Barajı'na, oralara giriyorlar.
İnşallah yaşam çocuklarımız yüzmeyi öğrendiklerinde. Evet Sayın Yılmaz, programımızın da sonuna doğru yaklaştık. Sizin son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir?
Ben öncelikle bu yayına bizi davet ettiğiniz için Toros TV ailesine teşekkürlerimi sunuyorum. Buradan bizi dinleyen seyircilerimize, izleyicilerimize de Karaisalı'da bir spor altyapısı oluşturduk ve bunu Karaisalı sporda Adana'nın parlayan yıldızı olacak inşallah.
Evet,
Zaten şu dediğim gibi başarılı olarak baktığımızda güreşte şu anda ülkemizi temsil edecek bir sporcumuz var. Ayın 25'inde İtalya'da yapılacak olan U15 Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Muhammed Gölha isimli bir sporcumuz 48 kiloda ülkemizi temsil edecek.
isminden de bahsedin.
Bu çocuğumuz Türkiye şampiyonu oldu rakiplerinin tamamını yenerek.
Orada da inşallah madalya almasını, bizi gururlandırmasını bekliyoruz.
Evet, Yüksel Gençlik Ant Koordinatörü Hasan Akpolat hayırlı yayınlar diliyor. Evet sevgili Toros TV izleyicileri, bugün Karaisalı Spor'u konuştuk. İlçe Spor Müdürümüz Sayın Arif Yılmaz konuk oldu bize. Gerçekten Karaisalı Spor'a, biz de buradan Karaisalı Spor'a tüm Karaisalıların sahip çıkmasını, Karaisalı Spor'un profesyonel lige yakışacağını, yani 1300 tane bir ilçenin takımı profesyonel oluyor da Adana'nın en büyük toprağı olan bir ilçemizin neden bir profesyonel takımı olmasın?
Olmasın.
Yönetime ve her başkanına herkes destek olmalıdır. Dökme surla değirmen dönmez. Karaisalı Spor yeniden ayağa kalktı ve ilk yılında da şampiyon oldu. Biz Karaisalı Spor ailesini tebrik ediyor. Yeni sezonda da başarılar diliyoruz. Haftaya bir başka Güngör'le Spor Sayfası programında sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Adana'da bir ilk, İmkansızlıklar içinde mucizeyi gerçekleştirdik. Bu araçların sahibi Çukurova halkıdır. 23 yeni çöp kamyonu kentimize hayırlı olsun.